Evet arkadaşlar, merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Daha önceden misel üretimi videomuzu paylaşmıştık yaklaşık bir ay önce. Bugün 12 Mart değil 13 Mart Pazar günü. Şimdi daha önceden hazırlamış olduğumuz misellerimiz için bu videomuzda kompost hazırlayacağız. Kompostumuz için gerekli olan malzemelerimiz burada gördüğünüz üzere saman, köyden saman bulup geldik. Alçımız var, kepeğimiz var. Bunları karıştırıp kazanda yaklaşık 2 saat kaynatacağız. Ve kompostumuzu hazırlamış olacağız. Şurada dökelim, biraz bekliyoruz. Gidiyor mu?
Hı hı.
Şimdilik şu kadar yetsin. Alçıyı da şöyle gezdiriyorum ama tezekleşmiş mi bilmem. Önemli değil. Biraz olursa kepeğimiz. Bunu elimle kullanmazsa. Evet arkadaşlar, bu da talaşımız. Az önce söylemedik. Valla zeytin odunu talaşı var elimde. Onunla deneyeceğiz. Kabak olsa nasıl olurdu bilmiyorum ama. Yeter mi? Evet, biraz daha saman koyuyoruz arkadaşlar. Karışımın çoğunluğu saman olacak. Ben bunu şöyle gelir misin? Evet arkadaşlar, bu karışımı homojen bir şekilde dağıtacağız. Güzelce karıştıracağız. Ve sonra 2 saat kaynatacağız. Evet arkadaşlar, karışımı karıştırdık.
Ne kadar homojen olduğunu kestiremiyoruz ama bayağı bir karıştırdık böyle. Saman, talaş, alçı ve kepek. Evet, biraz daha su ekleyip 2 saat kaynamaya bırakacağız. Evet arkadaşlar, ateşimizi yaktık. Kompostumuzu kaynatıyoruz. Vallahi insanın iyesi gelecek ya. <laughs> Evet arkadaşlar, kompostumuzu kaynattık 2 saat ve şu gördüğünüz çuvalı çamaşır suyuyla yıkadık. Mikroplar, bakteriler veya işte mantarın üremesine zarar verebilecek şeylerden temizlemiş olduk. Kompostumuzu yaklaşık 3-4 saat çuvalda bekleterek suyunun da süzülmesini ve soğumasını beklemiş olduk. Şimdi arkadaşlar, elimde gördüğünüz eldiven yine mikrop, bakteri, çeşitli mantar üremesine engel olabileceğimizi düşündüğümüz şeyler bir nebze daha engelleyebilmek adına. Bu da alkol arkadaşlar. Ben hem elimi poşet giydim. Bunu da alkolle siliyorum. Ve kompostu koyacağımız poşetin de yine içini alkolle sileceğim arkadaşlar. Biraz şöyle gezdirivereceğiz. Şu şekil şöyle komple gezdiriyoruz. Poşeti çeviriyorum. Bu tarafını da şöyle gerdirerek içine gezdirelim. Bir kişi gerdirebilirse çok daha kolay olur bu işlemde. Çok da bir şey yok zaten, uzun değil. Şu şekilde arkadaşlar dezenfekte işlemimizi yapmış bulunmaktayız. Konumuzu kapatalım. Şimdi daha önceden misel üretimi için video çekmiştik. Orada misellerimizi oluşuma bırakmıştık. Şimdi açacağız arkadaşlar. Bu kuzu göbeğiydi arkadaşlar. Şu an ben üstte porlanmalar görebiliyorum. Sizler görebiliyor musunuz bilmiyorum ama bir ışık tutayım. Bir telefon flaşı yakalım bir. Şöyle bir şey belli oluyor mu? Başlattım. Evet, şu an ben görebiliyorum üstte porlanmaları ama burada nasıl? Neyse, açalım. Evet.
Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar, sarımımız oluşmuş ve şu yoğun beyazlık olan kısımlar miselden sonra yıkadığım mantarın üremeye başlama süreci, selektra diyorlar. Sanki o yoğunlaşan kısımlar selektra dönemine geçmiş gibi şu yuvarlak yuvarlak kısımlar. Evet, bu kuzu göbeğiydi arkadaşlar. Ben de şaşırdım yani gerçekten şu an misel oluşumu gayet başarılı gözüküyor. Ama bunu nasıl ekeceğimi düşünüyorum şu an. Birkaç farklı yöntem deneyeceğim. Önceden hazırladım. Yataklara ekeceğim. Bunun yanında saksıya ekeceğim. İşte yine istiridye mantarı için hazırlamış olduğumuz komposta da ekeceğiz. Bakalım ya nasip nasıl olacak. Şimdi arkadaşlar bu da istiridye miselleri. Bu da yani yine bayağı sarım olmuş. Bir tek arkadaşlar gördüğüm kadarıyla bu kartonların suyunu iyi sıkmak gerekiyor. Diplerde, dip kısımlarda çok su kalmaması gerekiyor. Tecrübe ettiğim kadarıyla. Çünkü alt kısımlarda su çekildikçe suyun olduğu bölümlerde çok bir sarım olmamış ve oralar hani çürümeye başlamış. Bu da diğer miselimiz maşallah pamuk pamuk olmuş. Yani her kısma sarmamış ama yine de fena değil gibi, yani beklediğimden iyi. Bakalım şimdi ekime geçelim. Evet arkadaşlar. Kompostumuz. Evet, sağı solu batırmak için birebir dikkatli olmak lazım. Şöyle poşetimizin tabanına 10 santim kalınlık olacak şekilde yani ayarlayalım. Evet. Daha yerleştirelim olmazsa. Evet arkadaşlar, 10 santim kadar koyduk herhalde. Şunları şöyle poşet diplerine doğru, hatta şu kısmı yırtayım. Çünkü ortasına kalacak gibi.
Evet, bu kısım birazcık böyle kenarlara doğru koyacağız. Şu eldivenle zor olacak gibi. Şunun alkolüm vardır herhalde. Şöyle sileyim. Evet. Öyle kenarlara kenarlara koyacağız. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Misellerimiz güzel oluşmuş yani. Bu tabak şeffaf değil, içini göremiyordum ama ara ara bakıyordum. Ama beklediğimden iyi oluşmuş. Şöyle koymadığımız köşeye, şu köşeye de koyalım. Şöyle bak. Evet, şöyle kenarlara yerleştiriyoruz arkadaşlar ve tekrar kompostumuzu üstüne yerleştirerek işleme devam ediyoruz. Ben videoyu çok uzatmamak adına bir kere gösterdim ve video sonunda poşeti bağlarken tekrar açabiliriz arkadaşlar. Şimdi ben hızlı hızlı yapayım işimi. Şöyle örtüyoruz köşeleri. Karton ayırması da zor ya. Evet arkadaşlar, ikinci katmanımızı da tamamladık. Şu şekilde böyle kat kat poşette oluncaya kadar yapacağız. Evet arkadaşlar, bu bitti. Bunun ağzını güzelce boğacağız. Hava almayacak şekilde. Ve çift kelepçemizle bağlayacağız.
Evet. Şimdi arkadaşlar iğnemizle, toplu iğne olur, başka iğne olur. Güzelce alkolle siliyoruz yine. Ve poşetimize delikler açıyoruz hava alması için. Ve bu kompostumuzu karanlık bir ortama bırakıyoruz. Ortam sıcaklığı 18-22 derece arasında olabilir. 20 gün kadar bekleyeceğiz ve ara ara sarımlar, pin oluşumlarını takip edeceğiz. Bundan